Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine bölünebilme kurallarını anlatacağım. Bir önceki videoda iki ile bölünebilme, dört ile bölünebilme, sekiz ile bölünebilme, beş ve on ile bölünebilme kurallarını anlatmıştım. Bu videomda da üç ile bölünebilme, dokuz ile bölünebilme ve on bir ile bölünebilme kurallarını anlatacağım. Peki arkadaşlar, üç ile bölünebilme kuralıyla ilgili neler bilmeliyiz? Evet, bir sayının üç ile bölünüp bölünmediğini anlamak için sayının rakamlar toplamına bakacağız. Bakın, sayının rakamları toplamına bakacağız. Eğer sayının rakamları toplamı üç veya üçün katı olan bir sayı ise bu sayı üç ile tam bölünür. Mesela dört yüz on yedi sayısının üçe bölümüne kalanın kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dört artı bir artı yedinin toplamı on ikidir. Bakın, madem sayının rakamlar toplamına bakacağız. on ikiyi bulduk ya, on ikinin de rakamları toplamına bakıyoruz. bir ile ikinin toplamı üç oldu bakın. üç, üçün bir katı olduğundan kalanı sıfırdır. Dolayısıyla dört yüz on yedi sayısının rakamları toplamı üçün katı olduğundan sayı üçe tam bölünür. bin beş yüz yetmiş dokuz sayısına bakıyoruz. bir artı beş artı yedi artı dokuzun rakamları toplamı altı, on üç, yirmi iki oldu. Bakın yirmi iki üçe bölmeyeceğiz. yirmi ikinin de rakamları toplamı iki ile ikinin toplamı dört olduğundan dördün üçe bölümünden kalana bakacağız. dördün üçe bölümünden kalanı bir olduğundan bu sayının üç ile bölümünden kalanı kaç? bir. Burada pratik bir yöntem göstereyim arkadaşlar size. Şimdi bir sayının üçe bölünüp bölünmediğini veya kalanın kaç olduğunu bulmaya çalışırken şunu yapabiliriz. Sayının içerisinde eğer üçün katı olan bir sayı varsa onları direkt eleyebiliriz. Mesela buradaki dokuz üçün katı olduğundan direkt eliyorum. Hiç toplama dahil etmiyorum. Sonra eğer yine kalan sayıların içerisinde rakamları toplamı üçün katına dönüşen sayılar varsa onları da eleyebiliriz. Mesela buradaki bir ile beşin toplamı altı. altı üçün katı olduğundan onları da direkt eleyebiliriz. Geriye sadece yedi kalır. yedinin üç ile bölümünden kalanı kaç olur? bir olur. Bakın bu daha pratik bir yöntem. üç ile bölünebilme kuralında. Diğer sayıya bakalım. iki, sekiz, yedi, sıfır, altı sayısındaki altı üçün katı olduğu için onu direkt eliyorum. iki ile yedinin toplamı dokuz, üçün katı olduğu için direkt eliyorum. Geriye ne kaldı? sekiz ile sıfır kaldı. sekiz ile sıfırı topluyorum sekiz. sekizin üçe bölümünden kalanı iki olduğundan sayının tamamının üç ile bölümünden kalanı kaç olur? iki olur.
Örneğimize bakalım. altı A beş B sayısı üç ile kalansız bölünebilen dört basamaklı bir sayıdır. Buna göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar bu sayı bakın altı A beş B dört basamaklı sayısı üç ile kalansız bölünebiliyorsa bu sayının rakamları toplamı üçün katı olmak zorundadır. Yani altı artı A artı beş artı B'nin toplamı üçün katı olmak zorunda. Peki altı ile beşin toplamı on bir artı A artı B eşittir üçün katı. Buradaki K üçün katını ifade edecek. Peki arkadaşlar normal şartlarda ben A ve B yerine dokuza dokuz yazsam toplamı on sekiz olur. Yani en çok on sekiz. Peki acaba A artı B on sekiz olsa on bir ile topladığımda elde edeceğim sonuç üçün katı olur mu? Ona bakıyorum. on sekiz ile on birin toplamı yirmi dokuz. yirmi dokuz üçün katı olmadığından A ile B'nin toplamı en çok on sekiz olamaz. on yediye bakıyorum. on bir ile on yedinin toplamı yirmi sekiz. yirmi sekiz yine üçün katı olmadığından A ile B'nin toplamı on yedide olamaz. Bu sefer on altıyı deniyorum. on bir ile on altının toplamı yirmi yedi. Evet, yirmi yedi sayısı üçün katı olduğundan demek ki A ile B'nin toplamı en çok kaç olabilirmiş? on altı olabilirmiş. Sıradaki örneğimize bakalım. dört basamaklı bir, iki, K, beş sayısının üç ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir, iki, K, beş, dört basamak sayısının üç ile bölümünden kalan iki ise bakın bunun denklemini şöyle yazabiliriz. bir artı iki artı K artı beş, nasıl olsa üç ile bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamına bakacaktık. İşte bu sayının rakamları toplamı bu şekilde olur. Bu üç ile bölümünden kalan iki ise üçün katından iki fazla demektir. Buradaki K ile buradaki K'yı karıştırmayalım. Buradaki K sayı basamağı içerisindeki K, buradaki K da üçün katını ifade eden bir K. Peki bu ikiyi sol tarafa alırsak buradaki iki bu gelecek olan eksi iki birbirini yok edecek. Geriye ne kaldı? bir ile beşin toplamı altı artı K eşittir. Bu tarafta ne kaldı? üçün katı. Peki K yerine öyle sayılar yazacağız ki yazdığımız sayılarla altının toplamı üçün katına dönüşecek. O zaman K yerine sıfır yazsak sıfır ile altının toplamı altı üçün katına dönüşür. K yerine üç yazsak altı ile üçün toplamı dokuz üçün katına dönüşür. K yerine altı yazsak altı ile altının toplamı on iki üçün katına dönüşür. Ve K yerine en fazla dokuz yazabiliriz. altı ile dokuzun toplamı on beş üçün katına dönüşür. Bize K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor. sıfır, üç, altı ve dokuzun toplamı on sekizdir.
Sıradaki sorumuz iki M üç N sayısı beş ile tam bölünüyor. üç ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar beş ile bölünebilme kuralını anlatırken sayının son rakamının sıfır veya beş olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi bu sayı o zaman son rakamı yani birler basamağı sıfır veya beş olacaksa bu sayı iki M üç B sıfır veya iki M üç beş şeklindeki bir sayı olmalıdır. Evet, buradan iki tane koşulumuzun olduğunu beş ile bölünebilme kuralından çıkarttık bakın. Bunu aradan çıkartıyoruz. Şimdi bu iki sayı içinde arkadaşlar üç ile bölümden kalan iki olacaksa şöyle düşünüyoruz. Bakın denklemimizi oluşturuyoruz. iki artı m artı üç artı sıfır üçün katından iki fazla. Neden? Çünkü kalan iki. Buradaki iki buradaki iki yok edeceği için m ile üçün toplamı, ki buradaki sıfırın bir değeri yok, üçün katı olmalı. M yerine hangi sayılar yazmalıyız ki üç ile topladığımda üçün katı olsun? M yerine sıfır, üç, altı ve dokuz sayılarını yazarsam üç ile toplamı kaç olur? üçün katına dönüşür. Bize arkadaşlar M'nin alabileceği değerler toplamı sorulduğundan buradaki M'nin alabileceği değerler toplamı kaç oldu bakın? on sekiz oldu. Şimdi bu birinci sayımızı tamamladık. Şimdi ikinci sayımıza bakıyoruz. Onu buraya yazıyorum. iki artı M artı üç artı beş. Bu da üçün katından iki fazla. Çünkü kalanımız kaç olacak? iki olacak. Buradaki iki ile buradaki iki yine birbirini yok eder. Buradaki M artı sekiz eşittir üçün katı. Değerli arkadaşlar, eğer M yerine bir yazacak olursam bir ile sekizin toplamı dokuz, üçün katı olur. dört yazarsam dört ile sekizin toplamı on iki, üçün katı olur. Ee, yedi yazarsam yedi ile beşi sekizin toplamı on beş, üçün katı olur. Arkadaşlar yazabileceğim rakamlar bu kadar. Peki buradakilerin toplamı kaçtır? on ikidir. M yerine buradaki sayıların yazabileceğim sayıların toplamı on sekiz. Burada yazabileceğim sayıların toplamı on iki. Tüm sayıların toplamı kaç olur? otuz olur. Evet arkadaşlar, şimdi de dokuz ile bölünebilme kuralına bakacağız. Aynen üç ile bölünebilme kuralında olduğu gibi dokuz ile bölünebilme kuralında da sayının rakamlar toplamına bakacağız. Eğer sayının rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katı ise bu sayı dokuz ile tam bölünür. Ee, yine üç ile bölünebilme kuralında olduğu gibi arkadaşlar sayının içerisinde bakın dokuz varsa veya toplamı dokuzun katına dönüşecek sayılar varsa onları hiç toplama dahil etmeden direkt eleyebiliriz. Şimdi buradaki dört, bir, yedi, altı sayısında dokuzun katı yok. Toplamı dokuzun katına dönüşen bir sayı da yok. O zaman şunu yapalım. dört, bir, yedi ve altıyı topluyorum. Kaç olur arkadaşlar? on sekiz olur.
on sekiz dokuzun katı olduğundan dokuza tam bölünür. Dolayısıyla kalanı sıfır olur. Haliyle dört bin yüz yetmiş altı sayısının dokuz ile bölümünden kalanı kaçtır? sıfırdır. Yani bu sayı dokuz ile tam bölünebilen bir sayıdır. Diğerine bakıyoruz. Buradaki dokuzu direkt eliyorum. Çünkü dokuzun katı. iki ile yedinin toplamı dokuz. Evet. Onu da eliyorum. Geriye sadece beş kalıyor. beşin dokuza bölümünden kalanı kaç olur? beş olur. Buradaki dokuzu eliyorum. iki ile yedinin toplamı dokuz olduğu için onları eliyorum. Geriye sekiz ile dört kaldı. Sadece bu iki sayıları sayıyı toplayıp toplamı on iki buluyorum. Arkadaşlar hiçbir zaman sayının kendisini dokuza bölmeyiz bakın. Madem sayının rakamlar toplamına bakıyoruz. on ikinin de rakamları toplamı ne olur? bir ile ikinin toplamından üç olur. üçün dokuza bölümünden kalanı üç. Dolayısıyla bu sayının tamamının dokuz ile bölümünden kalanı kaçtır? üçtür. Şimdi örneklerimize bakalım. Evet arkadaşlar, iki tane sayının toplamının karesi, sonra diğer iki sayının toplamıyla çarpımının dokuz ile bölümünden kalan soruluyor. Şimdi pratik yöntemimiz neydi? Sayının içerisinde dokuz varsa veya toplamı dokuza dönüşen sayılar varsa onları toplama dahil etmeden ilk başta eliyoruz. Mesela buradaki dokuzu direkt eliyorum. Geriye kalan sayıları topluyorum. Geriye kalan sayıların toplamı on beş. Hiçbir zaman sayının kendisini dokuza bölmüyoruz. Arkadaşlar kural gereği sayının rakamları toplamına bakarız. on beşin rakamları toplamı kaç? altı. O zaman bu sayının dokuz ile bölümden kalanı kaçtır? altıdır. Diğer sayıya geçiyorum. beş ile dördün toplamı dokuz. Direkt onları eliyorum. Geriye kalan sayıların toplamı kaç olur? on dokuz. on dokuzu hiçbir zaman dokuza bölmeyiz. on dokuzun rakamları toplamına bakarız. Kaç olur? on olur. onun da yine rakamları toplamına bakarız. bir olur. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümden kalanı kaç? bir. Onu aldık. üç, iki daha beş, dört daha dokuz. Bakın bunlar dokuzun katı. Dolayısıyla onları eliyoruz. Geriye ne kaldı? bir kaldı. O zaman bu sayının dokuza bölümünden kalanı bir. Diğer sayıya geçiyorum. dokuzu direkt eliyorum. sekiz ile yedinin toplamı on beş. altı daha yirmi bir. yirmi birin rakamları toplamı üç. Dolayısıyla bu sayının dokuza bölümünden kalanı kaç? üç. Şimdi tüm kalanları yazıyorum. Birinci sayının kalanı altı idi. Artı ikinci sayının kalanı birdi. Bunların kareleri var. Çarpı yandaki sayının kalanı bir. Onun yanındaki sayının kalanı üç. Düzenliyorum şimdi. altı ile birin toplamı dokuz. Ee, yedi. yedinin karesi kırk dokuz çarpı bir ile üçün toplamı dört. Arkadaşlar kırk dokuz sayısının dokuz ile bölümünden kalanı kaç? Buradaki dokuzu elince dört. E burada da bir dört çarpanı vardı. dört ile dördün çarpımı kaç oldu? on altı. on altıyı yediye bö-, dokuza bölmeyiz. Rakamları toplamına bakarız. Rakamlar toplamı yedi olduğundan demek ki bu sayının dokuz ile bölümden kalanı kaç? yedidir.
Sıradaki örneğimiz A sayısı dört bin dört yüz kırk dört, B sayısı da sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz olduğuna göre A'nın karesi ile B'nin karesinin toplamının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan soruluyor. Sevgili arkadaşlar, önce A sayısının dokuz ile bölümünden kalanı bulurken buradaki dört tane dördü toplayacağız. dört tane dördün toplamı on altı. on altının rakamları toplamı yedi. Dolayısıyla A'nın dokuza bölümünden kalanı kaç olur? yedi olur. A yerine artık yedi yazabiliriz. B'ye bakıyorum. dört tane sekizin toplamı otuz iki. otuz ikinin rakamları toplamı beş. Demek ki B sayısının dokuz ile bölümünden kalanı kaç? beş. O halde buradaki A yerine yedi, B yerine de beş yazıp karelerini alacağız. A'nın karesi yani yedinin karesi kırk dokuz artı B'nin karesi yani beşin karesi yirmi beş. Arkadaşlar toplamadan önce kendi içerisinde her birinin dokuz ile bölümünden kalana bakacağız. kırk dokuzdaki dokuzu elerim. Bunun kalanı dört artı yirmi beşin rakamları toplamı yedi olduğundan kalanı yedi. Sonra dört ile yedinin toplamı on bir. on birin rakamları toplamı iki. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalanı kaçtır? ikidir. Sürekli rakamları toplamı üzerinden işlem yapıyoruz. Buna dikkat edelim. Sıradaki örneğimizde bir A doğal sayısının rakamlar toplamı yirmi üçtür. Buna göre A kare artı üç A toplamının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Sevgili arkadaşlar, zaten biz bir sayının dokuz ile bölünüp bölünmediğini anlamak için sayının rakamlarını kendimiz topluyoruz. Ama bu soruda bize direkt o toplam verilmiş. Yani bize o, o iş bize bırakılmamış. Sayının rakamları toplamı kaç? yirmi üç. Peki yirmi üçün rakamları toplamı kaç? beş. Demek ki ben A yerine beş yazabilirim. Getiriyorum, yazıyorum. beşin karesi yirmi beş artı üç ile beşin çarpımı on beş. Bu sayıları toplamadan kendi içerisinde iki ile beşin toplamı yedi. bir ile beşin toplamı altı. yedi ile altının toplamı on üç. on üçün rakamları toplamı dört. Demek ki kalanımız kaç olur? dört olur. Peki şunu yapamaz mıydık? Yani yirmi beş ile on beşi toplayıp kırk deseydik, onun üzerinden işlem yapsaydık olur muydu? Tabii ki olurdu. Ama kendi içerisinde yaptığımızda bazen işlem kolaylığı oluyor. Arkadaşlar o işlem kolaylığından yararlanmak için her birini ayrı ayrı kalanını buluyoruz. O kalanları üzerinden işlem yapmamız, evet, bazen karışık sorularda veya büyük sayılı sorularda bize işlem kolaylığı sağlamış oluyor.
Sıradaki örneğimize bakalım. üç basamaklı beş altı A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan yedidir. Yine üç basamaklı yedi A B sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan dörttür. Buna göre üç basamaklı A B A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın. beş altı A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan yedi ise bu, bunun denklemini şöyle yazabiliriz. beş altı A bunların toplamı dokuzun katından yedi fazla demek. Arkadaşlar kalan daima fazlalıktır ve fazlalığı eğer denklem olarak yazmak istersek bu şekilde yazarız. Zaten dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamına bakacaktık. İşte rakamları toplamı dokuzun katından yedi fazla olduğundan kalanı yedi şeklinde düşünebiliriz. Peki beş ile altının toplamı on bir. Bu yediyi bu tarafa alıp on birden yedi çıkartırsak dört olur. dört artı A dokuzun katı olacaksa A yerine kaç yazmalıyız? beş yazmalıyız. Çünkü yazdığımız beş ile dördün toplamı dokuz, dokuzun katı oluşur. Arkadaşlar bir sonraki kısımda da yine A'yı kullanacağımız için madem A'nın B değerini beş bulduk, A yerine artık burada beş yazabiliriz. Yani yedi, beş, B dokuz ile bölümünden elde edilen kalan dört ise dokuzun katından dört fazla şeklinde denkleme dökebiliriz. Arkadaşlar yedi ile beşin toplamı on iki. dördü bu tarafa eksi olarak getirip on ikiden dört çıkartırsam sekiz. sekiz artı B eşittir dokuzun katı olacaksa buradaki B sayısı da kaç olmalı? bir olmalı. Çünkü sekiz ile birin toplamı dokuzun katına dönüşür. Arkadaşlar A'nın ve B'nin değerini bulduktan sonra bize A B A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan soruluyor. A yerine beş, B yerine bir ve A yerine tekrar beş yazıyorum. Rakamlarını topluyorum on bir. on birin rakamlar toplamı iki olduğundan bu sayının dokuz ile bölümünden kalanı kaç olur? iki olur. Şimdi de on bir ile bölünebilme kuralına bakacağız. Arkadaşlar bir sayının on bir ile bölünüp bölünemediğini veya kalanın kaç olduğunu bulmak istiyorsak sayının en sağından başlayarak artı, eksi, artı, eksi şeklinde işaretlendirilip artılardan eksiler çıkarılınca elde edilen sonuç on birin katı olmalıdır. Tam bölünebilmesi için. Eğer sonuç on birin katı değilse işte o elde ettiğimiz sonuç on bir ile bölümünden kalana dönüşür. Ne demek bu? Bakın bin beş yüz yetmiş altı sayısının on bire tam bölünüp bölünemediğini, varsa kalanı bu kalanın kaç olduğunu bulmak istiyorum. Ne yapıyoruz? Sayının en sağından başlayarak artı eksi artı eksi şeklinde işaretlendiriyorum. Artı eksi artı eksi. Artılı olan sayılar beş ile altı.
Eksi. Eksili olan sayılar bir ile yedi. bir ile yedi topluyorum. Bakın. beş ile altıyı topluyorum on bir. bir ile yedi topluyorum sekiz. on birden sekizi çıkartıyorum üç. Demek ki bu sayının on bir ile bölümünden kalanı kaç olur? üç olur. Diğer sayıya geçiyorum. Sayının en sağından başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Arkadaşlar artılı sayılar beş ile dokuz. Eksi, eksili sayılar iki ile yedi. Buradaki beş ile dokuzun toplamı on dört. iki ile yedinin toplamı dokuz. on dörtten dokuz çıkartıyorum beş. Demek ki bu sayının on bir ile bölümden kalanı kaç? beş. Diğer sayıya bakıyoruz. En sağdan artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde işaretlendiriyorum. dokuz, iki ve dört artılı sayılar. Eksili sayılara bakıyoruz. sekiz ve yedi. Bunların toplamı kaç oldu? on beş oldu. sekiz ile yedinin toplamı kaç? on beş. on beş eksi on beş eşittir sıfır olduğundan demek ki bu sayının on bir ile bölümden kalanı kaçtır? sıfırdır. Yani bu sayı on bir ile tam bölünüyor. Sorumuza bakalım. üç, yedi, A, bir, sekiz, beş basamak sayısı on bir ile tam bölünüyor. Buna göre A yerine yazılabilecek rakam aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar madem bu sayı on bir ile tam bölünebiliyor, kuralını uygulayalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılı olan sayılar üç. Sonra A, sonra da sekiz. Eksi, eksili olan sayılar yedi ile bir ve bunun sonucu on birin katı olacak. Çünkü on bir ile tam bölünüyor. Arkadaşlar üç ile sekizin toplamı on bir. on bir artı A oldu. on bir artı A. Eksili olan sayılar toplamı sekiz. Eksi sekiz eşittir on birin katı. on birden sekiz çıkartıyorum üç. üç artı A eşittir on birin katı olacaksa arkadaşlar A yerine kaç yazmalıyız? sekiz yazmalıyız. Çünkü üç ile sekizin toplamı on bir, on birin katına dönüşür. Bize A yerine yazılabilecek rakam sorulduğundan A yerine sekiz yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sorusu, son sorusuna bakalım. beş, bir, dokuz, iki, A, sekiz sayısının on bir ile bölümünden kalan beş olduğuna göre A kaçtır? Neydi? on birin kuralı. Sayının en sağından artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı ve eksi şeklinde işaretlendirme yapıyoruz. Artılı olan sayılar bir, sonra iki ve sekiz. Eksili olan sayılara bakalım. beş, dokuz ve A. Arkadaşlar bu sayı on bir ile bölümden kalan beş olduğuna göre on birin katından beş fazladır. Şimdi düzenleyelim.
sekiz, iki, on, bir daha on bir oldu. on bir eksi beş ile dokuzun toplamı on dört artı a. Bu beşi de bu tarafa eksi olarak geçirelim ve sonuç on birin katı olsun. Şimdi düzenliyoruz. Buradan on bir. Şu eksi dağıtıyorum. Eksi on dört, eksi a, bir de eksi beşimiz var. Eşittir on birin katı. Arkadaşlar on bir eksi on dört eksi üç. Eksi üç eksi beş eksi sekiz oldu. Bir de yanında eksi a var. Eşittir on birin katı olması için a yerine kaç yazmalıyız? üç yazmalıyız. Çünkü a yerine üç yazınca eksi sekiz eksi üç eksi on bir. Eksi on bir de on birin katı olduğundan aradığımız a kaç olmalı? üç olmalı.